Sessizlik, sessizlik. Türkçe dilin haysiyetine yapılan saldırı nedeniyle açılan dava başlıyor. Taraflar huzura gelsin. Taraflar yerini alsın. Davacı Karagöz, ilk söz sana veriyorum. Bu davayı niçin açtın? Efendim, bu kişiyle aramızda karşılıklı bir dil bağı kuramıyoruz. Her söylediği gariplik, her cümlesi anlaşılmaz. Türkçemiz adeta sanal uçuruma sürükleniyor. Biraz daha sade konuşabilir misiniz lütfen? Dilimiz efendim, dilimiz mahvoluyor diyorum. Anlaşıldı. Davalı Hacivat, ne diyorsun bu duruma?
Vallahi hakim bey, ben bu vibe'ı hiç anlamadım. Karagöz full cringe konuşuyor. Biz modernleştik artık. Storyler atıyoruz, D M'den yürüyoruz. O eski kelimelerle kimse engage olmuyor. Karagöz sanki Türkçe değil, Osmanlı dizisi skripti okuyor. Zaten bu absürt mod yani.
İşte görüyorsunuz ya, dil soysuzlaşmış, Türkçemiz kayboluyor, adı var kendisi yok.
Karagöz'üm, niye bu kadar drama queenlik yapıyorsun? İnsanlık değişiyor, biz dilimizi güncelliyoruz. Mesela ben sabah story'imde günaydın tribe dedim, herkes anladı. O eski kelimelerle story atsan kimse bakmıyor bile artık.
Affedersiniz, tribe ne demek? Sanırım kabile demek efendim ama mecazi olarak takipçi sayfası yani. Bakın şu durumda bile kendisiyle iletişim kuramıyoruz. Türkçemiz artık kendi yurdunda ecnebi oldu. Bu D M atmak demek ne demektir peki? Mesaj atmak demektir efendim. Görüyor musunuz dilimizin ne hale geldiğini? Her kelime yabancı, her anlam temelsiz.
Karagöz'üm, amma da büyüttün yahu. Üç beş kelimeyle Türkçe biter miymiş?
Peki peki, herkes biraz sakin olsun. Dil bu, elbette değişir, gelişir. Ama bu kadar da kopmak. Neyse, tanık dinleyelim. Tanık nine gelsin.
<clears throat> Dil sadece kelime değildir evladım. O bizim geçmişimizin anahtarıdır. Biz o kelimelerle sevdik, o kelimelerle üzüldük. Nenemizin duasında, dedemizin türküsünde saklıdır. Şimdi bakıyorum da bir selam bile yabancılaştı. Herkes hi bye diyor. Oysa bir selamun aleyküm vardı, içinde dua vardı, huzur vardı. Dilimizi kaybedersek geçmişimizi de kaybederiz. Ve evlat, geçmişini bilmeyen geleceğini asla sağlam temellerle kuramaz.
Bu mahkeme kararını açıklıyor. Dil sadece bir takım kelimelerden ibaret değil, dil bir köprüdür. Ne eskiye saplanmak doğrudur ne de tamamen yeniliğe koşmak. Dil değişir, gelişir ama dilin ruhunu, kültürünü yitirmemeliyiz. Unutmayın, dil sadece iletişim aracı değil, dil kimliktir. Düşüncenin yapısıdır, geçmiştir, gelecektir. Dil kültürdür. Mahkeme sona ermiştir.
Dil sadece bir takım kelimeler değil, anlaşılmanın ve anlamanın anahtarıydı.